Adıyaman Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri altyapı çalışmaları tamamlanan cadde ve sokaklarda üst yapı düzenlemelerine hız verdi. Kent genelinde yürütülen asfalt yama ve yol onarım çalışmalarıyla bozulan yollar konforlu hale getirilirken yaya güvenliğini artırmak amacıyla kaldırımlarda da yenileme çalışmaları aralıksız sürdürülüyor. Özellikle yoğun kullanılan güzergahlarda öncelik verilen bu çalışmalar sayesinde hem araç trafiği hem de yaya ulaşımı daha güvenli ve modern bir yapıya kavuşuyor. Program kapsamında farklı mahallelerde eş zamanlı olarak sahada görev yapan ekipler, Siteler, Yeni Mahalle, Altınşehir, Karapınar, Sümerevler, Kayalık, Yeni Sanayi, Turgut Reis ve Bahçelievler mahallelerinde çalışmalarını yoğunlaştırdı. Fen İşleri ekipleri içme suyu, kanalizasyon ve yağmur suyu hatlarının döşenmesinin ardından asfalt serimi öncesi cadde ve sokaklardaki hazırlıklarını tamamlarken bozulan kaldırımlarda da bordür ve kilitli parke taşı döşeme işlemlerine devam ediyor. Çalışmalara ilişkin açıklama yapan Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere, altyapısı tamamlanan cadde ve sokaklarda hızlı bir şekilde üst yapıya geçiyoruz. Amacımız hemşehrilerimize düzenli, güvenli ve modern yollar kazandırmak. Ekiplerimiz sahada büyük bir özveriyle çalışıyor dedi.